Kopenhag'ın 3. ve son gününden herkese selamlar. Sabah erkenden kalkar kalkmaz hemen limana gidiyoruz. Limanı gezdikten sonra diyoruz ki güzel bir kahvaltı yapalım. Burada genellikle çocukları dışarıda uyutuyorlar. Arada da böyle içeri alıyorlar. Hemen otele gidiyoruz ve hazırlanmaya başlıyoruz. Hazırlıkları tamamladıktan sonra kocamla burada komikliklerimizi, şakalarımızı eksik etmedikten sonra önce kiliseye, ardından da askeri lojmana gidiyoruz. Burada çocukları okula götürüyorlardı herhalde. Ardından diyoruz ki bir tatlı yiyelim. Burada çok meşhur bir tatlıcı vardı. Oraya gidiyoruz. Burada inanılmaz fazla sıra vardı. Ardından da gözlemevine gidiyoruz. Merdiven sistemi çok değişikti ama çok güzeldi. Gözlemevinin en tepesinde de böyle şeyler vardı. Buradan çıkıyoruz, diyoruz ki kahvemizi içmedik, o zaman hadi bir kahve. Ayrıca buradaki insanlar manyak olduğu için bu havada denize giriyorlardı. Neyse diyoruz buradan da çıkalım, Christiania bölgesine gidelim. Christiania'da gezdikten sonra birazcık diyoruz dinlenelim, bir şeyler içelim. Bir şeyler içtikten sonra şehre geri dönüyoruz. Burada bir bakıyoruz ki bir yaşlılıktaki bizim halimiz. Neyse diyoruz hadi biraz alışveriş yapalım. Bu soğukta bize en iyi gelen şey alışveriş yapmak olacak. Bu mağazaya bayıldık. Basic and More adında bir mağazaydı. Buradan bir sürü güzel şey aldık. Dilerseniz bunları size gösterebilirim. Buradan çıktıktan sonraki halimi tahmin edersiniz ki ediyor musunuz? İşte aynen <laughs> böyleydi. Her neyse dışarı çıktığımız artık hava kararmıştı ve bir güzel yemekle kendimizi ödüllendirelim diyoruz. Sonra ülkemize dönüş yapıyoruz ve bir sonraki seyahatimiz sizce neresi olsun? Beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.